Merhaba arkadaşlar, bugün Slap Battles oynuyoruz. Aa, gitti mi? Slap Battles'ta hemen eldivenimizi alalım. Çok güçlü adam öldü galiba. Aa, sen misin? Arkadaşlar, adam şu an ağlıyor, kız sürekli çok güçlü. Arkadaşlar nasıl attı o beni ya? Çok hızlı. Hızlı eldiven çok saçma. Görüşürüz. Keşke direğim de öyle güçlense arkadaşlar. Oh, wow, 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 wow. Error. Aa, arkadaşlar geri düştük. Zaten eldiven değiştirecektim. Neymiş? Tabii ki de 3500'e. Hadi bakalım. Hayır. Ya duvar beni 2 saat götürdü. Adam bana vurdu, düşürdü ya. Arkadaşlar. Tamam. İki kişi de Reaper'la vurdum. Hadi bakalım. İki kişi de bana dalmaya çalışıyor. Niye bana dalmak istiyorlar? Ya Error'la bana vurdu vura vura. Bir kişinin arasından bana vurdu.
Buna mı geldi bana mı? Ya buna gelmiş ya. Hayır. Burada adam uyumuş. Bilmem ya. Patito var oyunda, Patito.
Ben.
Hayır. Patito. Yes, bir tane güç geldi. Ya. Ben adama tam vuracakken adam şeyini gücünü kullandı. Hem de Reaper da değil o adam. Ay senin ben. Ben Reaper. Reaper'dım ve ben tam şey yapmışken adam özel gücünü kullandı. Görüşürüz. Görüşürüz. Arkadaşlar herkese vuruyorum ama olmuyor ki. Ya bayağı yükselmiştim, ne güzel. <coughs> Arkadaşlar. Bana güç gelmedi. Ben asla o kendine vuran şeye dokunmam. Ay oyunda <laughs> kasıtlık var çok güçlü. O adam ile kullanıyor, uçuyor. Adam uçuyor ile var. Görüşürüz. Sana vurmam. Bayağı güçlü. Oha! Lan Tanrı eldivenli varmış ya arkamda. Arkadaşlar. Ne güzel çok güçlenmiştim. O adam patlasın lütfen lütfen.
Öldü mü lan o adam? Gitmeyeceğim ben. Adama tekrar vurdum. Uzaya uçuruyor adamı. Ya! Error'la vurdu. Arkadaşlar ya çok güçlüler var oyunda. <coughs> Ya ben arkadaşlar kalkamadım. Oyunda kalkamıyorum.
Ya bak böyle.
Ben öbür adama vuracaktım. Niye herkes bana dalıyor?
Reaper olduğun için olabilir mi?
Reaper olunca ne oluyor yani?
Kimse Reaper eldivenini sevmiyor biliyorsun değil mi?
He. Reverse şeyi almam lazım benim. Yani çok sinir bozucu bir şey olurum. Sprey. Çok sinir bozucu sprey. Evet arkadaşlar.
Hmm.
Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.